Hani o güzel.
Ya Nami.
Çok güzel oldu.
Amını sikeyim, nasıl dojlayamadım. Ben öldüm beyler. Ama Burak güzel oynadı orayı. Ezilleşiyor.
Aa! Ben burada Nami var sandıydım.
Ezilleşiyor.
My bad.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ezilleşiyor hala.
Aha.
Çok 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 iyi, çok iyi, çok iyi.
Nami var ya, kurtardı fight'ı.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Nami sana
<laughs>
Die down here.